Ezelden ebede, zerreden küreye her şeyin sahibi olandır Allah. Mikroskopla görülebilecek en küçük hücreden, en küçük canlıdan ve cansızdan, teleskopla görülebilecek en uç noktadaki cisme, varlığa kadar her şeyde onun imzası var. İmzayı gör, sahibini tanı. Ya bir dostun dosta kavuştuğu gibi kavuş, ya da bir kaçağın yakalanması gibi huzuruna git. Hiç fark etmez. Kullu men aleyha fan. Her şey ve herkes fanidir. Ve yebqâ veçhu rabbike zul celali vel ikram. Allah'tan başka. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her şey, her canlı ölümü tadacak. Thumma ileyna turcaun. Sonra dönüş ona.